Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Kurtarmak vardı e, Pereira ile ilgili. E, işte başkan istemesine rağmen üçlü inadı diye yazılıyordu hala. E, üçlü daha iyi oynuyor Fenerbahçe. Buna farklı bir yorum getirmeden bunu yapmak biraz soru işareti geliyor bana. Anlamıyorum yani, anlam veremiyorum. Ya üçlü daha iyi oynuyor işte Fenerbahçe de. Çaykur Rizespor maçı ölçü mü değil mi? O başka bir tartışma konusu. Çünkü zaten ligde iyi performans gösteremeyen, hiçbir deplasman maçını kazanamayan, iyi oynayamayan bir rakip var karşısında. Ne diyorsun? Genel başlayalım.
E söylenecek bir şey yok aslında bakarsan. Yani Fenerbahçe biraz kendi yarattı bu Pereira tartışmasını. Yani orayı izole edemediği için bu konuyu, bu tartışmayı doğru tarif edemedikleri için e, kendi yarattığı tartışma ortamının bir şekilde de kurbanı oluyor. Her koşulda kim oyuncu oynarsa Pereira ile ilgili sorunlar, maç kaybedilirse Pereira ilgili sorunlar, yani önce sorular sonra sorunlar alıyor başını gidiyor. Çünkü yani bizim medyanın büyük bölümü bir karara varmış durumda Pereira hakkında.
Tabii tabii.
Onun bir kararı var. O ikna olmuşlar yani bu hocayla olmaza. Bu, yani ona ikna oldukları şeye kulüp niye ikna olmamış onu anlayamadım ben yani. Kulübün de ikna olması gerekiyor. Şimdi on yedi bin kişi gelmiş maça. E, tribün de ikna değil.
Ya bir tanesi tweet atmış Cem abi. Ayırdım sana söyleyeyim diye. Ya biri Pelkas diyor, biri Burak Kapacak diyor. Ya maç dört sıfır tadını çıkarın biraz kardeşim <laughs> yazmış.
Ha işte
Yani herkes bir şey söylüyor diyor.
yani kazanmanın da yetmediği bir tartışma ortamı var.
Mesut diyor. Aynen. Ya böyle.
Kazanma yetmiyor Fenerbahçe'ye. Yani on sıfırda olsa üç aşağı beş yukarı yanlış oynattı, tesadüfen oldu. Yani aslında rakip, rakibin teknik adamı maçın ne olduğunu anlattı yani. Biz risk aldık dedi. Yani deplasmanda maç kazanamamış bir takımın hocasının böyle söylemesi. Neyin, neyin riskini almış ben anlayamadım da pek yani. Yani risk, risk oyunun neresindeydi seyirci?
Daha da kapalı oynardık mı? Onu mu demek istiyor bilmiyorum.
E zaten kapalı oynadın yani.
Çıkamadın yani kapalı oyna, oynayamadın, çıkamadın.
Tam risk neredeydi burada yani? Öne oyuncu attık, savunmacıları bilemedim ki. Yani ülkede oyun anlatmak da tuhaf, oyunu anlamaya gayret etmek de tuhaf. Neler olup neler bittiğini anlamak. Yani kimisi arkadaşların Sosa girdikten sonra böyle oldu diyor. Kimisi Ferdi ile Mesut muazzam oynadı diyor.
Yine bireysel anlat.
Rakibin, rakibin hocası biz risk aldık, biz sahada yoktuk diyor. Çok güzel bir şey röportajı var. Maç sonu röportajı var. İlk yirmi dakikada e, Antalya'nın fotoğrafı Nuri Şahin ama mağlubiyeti değerlendiren Antalya Spor Teknik Sorumlusu Alfons Gronending demiş ki maçın başlama saati on üç otuzdu, biz maçı on dörtte başladık demiş. Yani böyle kayıplarda bu tür mizahi yaklaşımları duysak iyi olur. Yani herkes bir yerinden tutmaya çalışıyor. Yani ne olduğunu ne bittiğini E, anlamaya gayret eden şey, insanımız maalesef az. O nedenle oyuna bir türlü giremiyoruz. Oyundan zevk de alamıyoruz. on yedi bin kişi gelmiş yani Fenerbahçe.
Alamazsın ki öyle bakarsan işte dediğin gibi o niye yok bu niye yok. dört sıfırın keyfini çıkar diyor. Onu da yapmıyorsun diyor.
Çıkarmıştır o zaten goller oldu.
Salah'ın yerine Nova, işte haftalardır Salah'ın yerine Nova oynattın. Aldım notlarımı aldım. İşte nasıl bir futbol cahil bu Pereira. Bak işte Allah'tan Novak e, cezalı da Salah'ı oynattı filan. Yani sisteme bakmıyor bile.
Üçlü de zaten Salah'a oynamıyor muydu ya?
Ona ya üçlü de ya üçlü de zaten Salah'a oynuyordu.
E, öyle yani taraftar böyle anlar şimdi. Taraftarın bakışı onun yerine olsaydı zaten baştan beri bunu yapardık. Şimdi dörtlü oynadığında, dörtlüye geçtiğinde niye biz üçlü oynuyoruz diye itiraz edenler bu sefer oyuncuya indirgeyecekler. Salah'a oynadı.
Bilmiyorum kendi
Zalay diyor şey Güntekin, baktım dün sürekli Zalay, Zalay, Zalay diyor.
Zalay mı?
Bence de sanki Güntekin'in söylediği e, o ülkedeki oyuncunun kullanımına yakın gibi geldi bana.
Zalay.
Zalay.
Valla ben Macaristan'ın maçını anlattım. Avrupa Şampiyonası'nda Zalay malay değildi. Benim baktığım Macarların telaffuzunu aldık biliyorsun. Biz her ülkenin telaffuzunu aldık. Zalay demiyorlardı. Zalay, Zalay diyorlardı.
Güntekin öyle diyordu. Bilemedim şimdi yani ben o kadar bu konulara girmiyorum. Dün akşam dikkatimi çekti.
Hatta iki üç tane benzer isim vardı. Şallay, öbürkü de mesela Şallay'di.
Yani bana sanki öyle kulağıma daha iyi geldi o gün.
Ya tamam sen nasıl istersen ama ben
Yok ya benimle ilgisi yok, çocuk kendine ne diyorsa öyle olur da hani Güntekin nereden çıkarmış onu o zaman diye düşündüm yani. Maçı anlatanlar da Salay diye anlatıyorlar ya, demek Güntekin de biraz bu konulara meraklı bir insan.
bilmiyorum. Sorarız. <laughs> O biraz inatçıdır biliyorsun. O bir şeye birinden hani etki bir, bir duymuştur.
İlgilenir yani bu işlerle. Vardır bir yerden bir yerden öğrenmiştir.
Aksan duymuştur veya.
Şimdi maçta ne oldu? Birbirinin kopyası neredeyse iki gol attın değil mi? Salah üzerinden gidelim.
Hı hı.
E şimdi sen attın da öbürü ne yaptı hiç?
Savunamadı.
E yani şimdi bırak eğlen gül ya, ne yapacaksın ki işte olmuş bitmiş maç işte. Yukarıyla bu zamana kadar koptuğun gibi olmamışsın yani, o pozisyonunu korumuşsun. Senden daha kötü durumda takımlar var. E on yedi bin kişinin tribüne geliyor olması aslında e, değişen e, tribün algısının, tribün atmosferinin, değişen oyun anlayışının da gösterdiği bir şey aynı zamanda. Onlara pek biz ne yazık ki yaklaşamıyoruz. Şimdi bu oyun Fenerbahçe'nin geleceğine dair bize bir şey anlatır mı? Bana anlatmaz.
Anlat.
Bana anlatmaz. Şimdi maçın gollerinin olduğu bölümlerde yani çok iyi oynadı dedikleri Mesut'u ikinci devre bir baksınlar bakalım doğru yerlere gitmiş mi diye.
Bizim Kenan mı söylemişti ya?
Baksınlar böyle açılan pencerelerin içine Mesut'un girmesini beklediğimiz anlarda o nedenle hani Güntekin Sosa belirlemesine o nedenle şey yaptım, bir vurgu yaptım. Yani oyunu yani bir, bir oyuncu etkisi oyunun skora dönük akışkanlığını yoksa hani maçın başından sonuna kadar bir tek bir şekilde top Fenerbahçe'nin elinde kaldı ama Ee, bir baksınlar yani insanların nerelere gidiyor. Mesela ters ayağında kaç tane top alarak oyunun içine girecekken oyunun dışına çıkmak zorunda kaldı Mesut Özil. Bir tane doğru, yani o aralıkta bir kez doğru yerdeydi. Kendine uygun bir yerdeydi. E orada da e, Serdar vurdu, golü yaptı. Serdar şut attığında orada. Bu tarafta oynadığında, yani Ferdi'ye yakın oynadığındaki arkadaşların çoğu onunla, iki, ikisinin bu maça özel çok üst düzey performans gösterdiklerini düşünüyorlar. Belki ilk devre için bu olabilir yani topun kullanımı açısından, ama skorun olduğu anlarda bir Mesut pozisyonlarına bence şöyle, yani sesi keserek, yani şeyin televizyonun sesini kısarak o hani ya bunlar iyi oynadılar, Ferdi Mesut iyi oynadı diyen arkadaşlar özellikle Mesut'lu pozisyonları, yani gitmesi gereken yerlere ulaşmamasını, gitmemesini ha şöyle açıklayabilir.
Bir baksınlar mı diyorsun? Spiker mute. Tamam.
Belki teknik direktör dedi ki onu orada tutarak rakibi de o alanda tuttuk. Buna bir şey söylemem.
İşte solda başlıyor, ona geçiyor. Dün Kenan Pamuk bir paylaşımda bulunmuştu. Aldım onu da sana sorayım diye. Mesut Özil bu sezon ilk kez on numara mevkisinde oyuna başladı ve sanırım asıl mevkisini ne kadar özlediğini bu akşam göstermiştir diye.
Ama son bölümüne baksınlar. Son yirmi beş dakikada, son yirmi beş dakikada Mesut Özil'in sol kanat, yani on numara dediğin yerden topu Ferdi'den almak için gittiğinde ters ayakla Alexander Sörloth'un, değil mi?
Solda başlamadı.
Öyle değil miydi? Alexander mıydı Sörloth'un adı?
Evet evet.
Sörloth'un yakalandı. Sezon başında sürekli ters ayağına atıyorlardı. O da topu alamıyordu.
Sol,
Sonra düz ayağına atmaya başladılar tersten. O da gol, Türk ülkenin üst seviye gol, yani bayağı gol atarak gol kralı olmuştu. Bir baksınlar yani, izlesinler.
solda başladı gibi geldi ben izlerken de.
Solda başlamasının önemi yok. Maçın gol olduğu pozisyonlardan bahsediyorum. Maç yani bir sıfırda üç sıfır, dört sıfıra geçti yani. üç tane golün olduğu pozisyonda Mesut'un topu aldıktan sonra gittiği yerlere baksınlar. Yani nasıl etkisiz alana, çünkü ters yerden topu alıyor ayağına ve ters yöne doğru gidiyor. üç tane benim saydığım üç pozisyonda, hatta bir pozisyonun içinde bileşik olarak aynı şeyi yaptı. Bir kere döndü top, bir daha kapıldı, aynı şey oldu. Yani orada bir tane etkili iş yaptı, o da şeye takıldı. Offside'e takıldı.
Hmm.
Aldı içeriye attı. Ama şimdi biz şimdi öyle kararlıyız ki yani bunun, yani Mesut'un futbolculuğu üzerine konuşulabilir mi? Ama oyunun teknik problemleri üzerine konuşmazsan bu maçın anlattığı çok şey olmaz sana. Oyunun teknik problemleri, tek duruşlar, hani Pereira'nın en çok önemsediği şey sahada durmak, sahada takım gibi davranmak dediği şey var ya teknik adamın. O var mı? Bir baksınlar ona. Yoksa bu böyle rakibin yapamadığı şeylerden yararlanmak mı? Attila Szalai diyor ya işte ne zaman çıkacağını bileceksin.
İyi, iyi yararlanma.
E bundan önce çıksaydık niye bilemedik?
İşte her takım sana o izni vermiyor. Oraya kadar çıkarma izni vermiyor. Bu arada Batur Bey diyor ki Cem abi Mesut Özil bu sezon on birlik maçında altı gole direkt katkı verdi. Bunu da unut.
Hiç önemi yok ki bunu. Fenerbahçe'de niye şaşırıyorsunuz bunu ya? Mesut Özil'in bir gole katkı vermesine insan şaşırır mı ya? Yani yapamadığına şaşırmanız lazım. Ya nasıl oluyor da...
Hayır dikkat, sen dikkat et diyorsun ya mesela, o da sana diyor ki Cem abi bak izliyorum diyor.
Ya ben bu maç için, ya ben bu maç için Ferdi ile Mesut'a özel parantez arkadaşlara şu maçın son yarım saatindeki oyuncu duruşlarına bakın diyorum. Bir şey söylemiyorum ki ben.
Fer
Ya Fer, Mesut kötü oyuncu denir mi?
Hayır hayır kötü, iyilik kötülük değil de skora katkısı var daha.
Ya hayır hayırla şu cümlelere başlama ya. Hayır hayırla başlanmaz cümle. Hayır hayır olur mu?
Skora katkısı var. Mesut Özil diyoruz ya, nasıl şaşırıyorsunuz diyorum yani ben.
Ya ben şaşırmıyorum zaten abi ben.
E o arkadaş nasıl şaşırıyor? Mesut Özil'in skora katkısı var, gole katkısı var. Ya bu üzerine konuşulabilir bir cümle olabilir mi? Düşünülebilir mi böyle bir şey? Mesut Özil gole katkı.
Ya memnuniyetinin nedenini anla, anla, anla diye söylüyorum işte.
Aynı cümle içinde tuhaf, tuhaf bir durum.
Sen
Bak bak. Aynı cümle içinde tuhaf bir durum olarak geçirilir mi bu? Yani benim bilmediğim düşünülebilir mi bunu yani? Mesut Özil gole katkı. Ben sana oyundaki sorunu anlatmaya çalışıyorum. Ben sana Mesut kötü oyuncu demiyorum ki.
ya yeri tartışılıyor ya. Şimdi ben sana az evvel bir şey okudum.
Mesela
Dedim ki bir yazı okudum. Dedim ki işte yok solda başladığı konuştuk daha sonra. Forvet arkası başladığında Kenan'ın yazısını okuduk. Yani hala işte orada oynar burada oynar tartışmalar oluyor ya. Diğer taraftan da gole katkı verip vermediğiyle kıyas yapıyor izleyici de.
benim anlattığıma yaklaşan birisi var mı? Sorun o.
Yok.
E tamam, onu soruyorum ya.
Senin anlattığına yaklaşan biri yok.
Ben kendi gördüğümü anlatıyorum. Bilmiyorum, solda başladı, sağa geçti, on numara oynadı, dokuz buçuk oynadı.
Zaten olmaz senin anlattığına yaklaşan biri kolay kolay.
E tamam. Yani bir baksınlar ya, o pencerelerin içine kare, kare şeklinde duruyor şey.
Tamam.
Rize savunması. Mesut burada. O ortaya gelip topu alıp yani üç metre dört metre öne doğru hareket ederek kendisine dolayısıyla üzerine gele, gelecek oyuncularla birlikte pozisyon yaratıyor mu? Onlara baksılsın diyorum. Bir şey söylemiyorum ki ya. Yani biz zaten gol ve pasın dışında futbolda ne oluyor merak etmiyoruz ki.
Etmiyor.
Gol ve golün önündeki pas.
Evet. Bak ne vurdu, nasıl vurdu, bak ne güzel pas attı.
E onlar işte yani.
Tamam.
Ya bu söylediğim o yani. Bir şey söylemiyorum ki yani bir itiraz, ya bir insan bir şeye itiraz eder ama bu itiraz ettiği şey öbür taraf ne anlatmaya çalışıyor onu da anlar. Dolayısıyla bu maçı doğru anlayabilmek ve bu maçı devam ettirmek için sahadaki problemi görmen gerekiyor. Sahada problemler var. Kazandığın yerde o problemi gördüğünde onu tedavi edersin yani.
Doğru.
Yoksa o oynamasın, bu oynamasın, şu oynamasın bir şey yok. Novak da olsa üç aşağı beş yukarı. Novak neydi Trabzon'daki ters taraftaki beki? Sağ sol oynuyorlardı ya. Biri ortalıyordu, biri atıp duruyordu Trabzon'da.
O dönem oynadığı mı?
Ha işte bir, bir yabancı bir sağ beki, sol beki vardı yani. Novak'la oynayan, işte ters tarafta oynayan.
Neydi?
Baksın işte geçmiş zaman unuttuk bak adamcağızın adı.
Ya ben niye böyle oldum ya, hatırlamıyorum.
Ya seninle ilgisi yok, herkes unutur bunu. Kimse aklına tutmaz böyle şeyleri.
Vallahi.
Gol olmazsa kim adım oyuncunun adını aklına tutar?
Şey Pereira mı?
Sağ tarafta değil mi? O Novak Pereira oynuyorlardı değil mi?
Pereira, o gider ha Pereira.
Yani sağ işte oralarda da yaptılar. Yani o beğenmediği oyuncu onları yapıyordu. İşte orada bir şekilde ücretten dolayı elinde tutulamayan Sosa Güntekin Onay'a göre sahanın maçın dönüştürücü karakteri oldu. Girdi oyuna, etkisini gösterdi işte. Oyunu yönetti, oyunu yönlendirdi. Kimden bekliyorsunuz bunları? Kimisi işte Rossi'den bekliyor, kimisi Mesut'tan bekliyor. Yani sonucun dışında oyunu düşünmek gerek.
İşte senin dediğin gibi, senin dediğin gibi baksa Sosa varsa Sosa oynar, Mesut varsa Mesut oynar, o varsa o oynar diye bakılmaz zaten.
Ha oynasın oynasın. O zaman o varsa o oynar, bu varsa bu oynarsa o zaman antrenman anlamsızdır, teknik ekip analizi anlamsızdır, teknik direktör yaklaşımı anlamsızlaşır.